Cildiniz çok mu yağlı, siyah noktalar ve sivilcelerle başınız dertte mi? Öyleyse ev yapımı siyah yüz maskesi tarifimizi deneyin ve cildinizin kusursuz olduğuna tanık olun. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarak her gün yayınladığımız sağlık videolarından haberdar olabilirsiniz. Siyah yüz maskesi son zamanlarda oldukça popüler oldu. Marketlerde birçok farklı marka adı altında bulabileceğiniz gibi kendiniz evde doğal içerikler kullanarak da kendi siyah maskenizi yapabilirsiniz. Cildinizdeki yağ kalıntılarını ve cilt kusurlarınızı ortadan kaldırmak için harika bir ürün olan yüz maskesi cilt sağlığınızı ve görünüşünüzü iyileştirmenizi sağlar. En iyi yanı ise siyah yüz maskesinin oldukça ucuz olmasıdır. Ayrıca diğer ürünlerin aksine siyah yüz maskesi kimyasal içermez ve istenmeyen yan etkilere yol açmaz. Siyah yüz maskesi aromasız jelatin, süt ve etkinleştirilmiş karbon birleşimlerinden oluşmaktadır. Bu maddeler yapışkan bir yapı oluşturarak cildinize uyguladığınızda gözeneklerdeki kalıntılara yapışarak kolay bir şekilde söküp atar. Bu doğal maskenin tarifi oldukça basittir ve haftada 2 kere zorlanmadan yapılabilir. Etkinleştirilmiş karbon maddesini aktarlarda, eczanelerde ya da kozmetik ürün satılan yerlerde bulabilirsiniz. 1 çorba kaşığı aromasız toz jelatin, 3 çorba kaşığı az yağlı süt, 1 kapsül etkinleştirilmiş karbon, kase, kaşık, fırça. Jelatini kaseye boşaltın ve az yağlı sütü ekleyin. Tahta veya silikon bir kaşık yardımıyla topaklanmalar gidene kadar karıştırın. Karışımı 15-20 saniye kadar mikrodalga fırın içerisinde ısınmaya bırakın. Mikrodalga fırından çıktıktan sonra etkinleştirilmiş karbon kapsülünü ekleyin. Güzelce karıştırdıktan sonra 5-10 dakika kadar dinlenmeye bırakın. Son olarak karışımın siyah bir macun halini almasının akabinde istediğiniz bölgeye uygulayabilirsiniz. İlk olarak yüzünüzü nemli bez ve doğal sabun yardımıyla temizleyin. Yüzünüzün kirden ve makyajdan arındığından emin olduğunuz noktada maskeyi cildinizin istediğiniz bölgesine sürerek uygulayın. Fırça yardımıyla karışımı ince bir tabaka halinde sürebilirsiniz. Tamamıyla kuruyana kadar yaklaşık 20-30 dakika kadar bekletin. Daha sonra sertleşen maskenin köşelerini parmaklarınızın arasında tutarak bir seferde soyun ve siyah noktalarınızdan kurtulun. Bu aşamada cildinize sert davranmayarak tahriş etmemeye özen göstermelisiniz. Maskeyi çıkarttıktan sonra uyguladığınız bölgeyi durulayıp nemlendirebilirsiniz. Bu bakımı haftada 2 kere tekrarlayabilirsiniz. Unutmayın, daha fazlası cildinizin kurumasına sebep olabilir.